Motorun ekstra bak beğenmediğim bir, bir yeri daha var. Onu da söyleyeyim, titreşimi. Ayaklarda ayaklarda yok. Onlar çok iyi ama ellerde var. E, aşırı mı değil. Küba'ya göre biraz daha fazla. Ama beni rahatsız etmiyor. Yani şöyle rahatsız etmiyor. Aman aman rahatsız olmuyorum. Oo çok titreşim var değilim. Genelde forumda, bu Kawasaki'nin forumunda ve Face'te öyle yazmışlar. Şeyi için, titreşimi için, o çok titreşiyor falan demişler. Motor abi bu, titreyecek yani. Öyle aman aman bir titreşim yok yani, haberiniz olsun. Almak isteyen, düşünen varsa öyle aman aman bir titreşim yok. Beni rahatsız etmiyor açıkçası. Ama dediğim gibi bak benim eşiklerim düşüktür. Benim acı eşiğim yüksek mesela. Öyle çok canım acımaz. Ondan sonra dayanma eşiğim yüksektir. Şikayet eşiğim gene yüksektir. Öyle hemen şikayet etmem. Şu an belki başkası binse bu motora der ki ya bu nasıl bir titreşim. Ama benim için yani titreşiminde sıkıntı yok. Ben zevk alıyorum yani motordan. Bazı adamlar var, adam megafon takmış ya. Enduro'ya megafon takmış. Oğlum sen ambulans mısın? Polis misin? Megafonla ne işin var ya motorda megafonla? Kornam var işte, ne yapacağım megafon? Enduro'ya takmış ha. Çapıra mapıra taksa neyse. Hava da var ya inanılmaz sıcak ya. Bu ne iş, polis mi var ya? Yol teke düşmüş. Durumlar böyle beyler. Biraz Küba ile ilgili bahsedeyim. Yani birkaç tane video attım ama herkes hala ısrarla soruyor. Yakıtını da soran oluyor. Birçok videoda söyledim yakıtını. Yine e, bu videonun altına bu yakıtla ilgili bilginin zamanlamasını koyarım. Oradan bakarsınız. Abi Küba şehir içi bir depoyla iki yüz otuz iki yüz kırk kilometre gidiyor.
Hatta apaçilik yapmazsanız benim gibi ekonomi yapayım derseniz üç yüz otuzu bile gördüm ben şehir içi. üç yüz otuz kilometrede, e, benzin koydum. Ama dersen ki kardeşim ben apaçilik yapacağım, İşte arabaların arasında gazlayacağım, basacağım dersen iki yüz otuz, yani en ağır şey kullanımı, Apache kullanımında iki yüz otuz, ikisini de denedim çünkü. Yani maksimum yaktırabilirsiniz, en az iki yüz otuz gidersiniz. Dikkat ederseniz üç yüz otuz gidersiniz. Uzun yolda da yine tapagaz, sürekli tapagaz giderseniz dört yüz yirmiyi falan buluyor. Tapagazda dört yüz, dört yüz yirmiyi falan buluyor. Ee, normal işte yüzde falan giderseniz böyle doksan yüz arası, tam ibreyi sona vurmadan o şekilde giderseniz de beş yüz yirmiyi falan gördüm ben. Trabzon'a giderken, şey Trabzon'dan dönerken. Fakat nasıl gördüm beş yüz yirmiyi onu da söyleyeyim. Sivas'ı açtığınız zaman yollar hep aşağı doğru. Yani motorun zaten belli bir hızı oluyor. Çok fazla gaz vermiyorsun. Kendi kendine gazsız gidiyor. Yani o yolda yaptım beş yüz yirmi kilometre bir depoyla. Epey bir orada, oradan geldim yani. Oradan geldiğimde beş yüz yirmi kilometre oldu. Onun haricinde ideal kullanımda normal, normal bir kullanıcı iseniz de yine dediğim gibi, e, şehir içi iki yüz elli rahat çıkarır. Şehir dışı da üç yüz otuz üç yüz kırkı rahat çıkarır. Normal bir kullanımda. Küba ile ilgili bu artık son bilgiydi. Değerlendirenler artık tekrar sormazsa çok memnun olurum çünkü tüm videoların altına aynı şey yazılmış. Konuşuyorum, adam bakıyor. Tüm videolara aynı şey yazılmış. Küba'nın yakıtı. Ya şu çıkış var ya, beni yemin ediyorum mest ediyor ya. Küba ile ilgili başka, ee, birisi de uzun yol tecrübelerini anlatır mısın demiş. Yani videoların çoğunda var zaten uzun yol tecrübesi ama yine kısaca değineyim. Özellikle almanız gereken malzemeleri söyleyeyim. Ve son zamanlarda, e, Küba ile akü sorunu yaşadığım için kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi bu Kübalarda Ee, sağ tarafta biliyorsunuz hava filtresi var. Sol tarafta akü var. Akünün tam hizasında sağ tarafta koltuğun altında şasiye bağlı olan e, yuvarlak bir kablo var. Ucu yuvarlak. Akü kablosu gibi. E, o gevşiyor zamanla. Özellikle kendi başınıza bakım yapıp işte kurcalarsanız motoru, e, o kablo orada çok fark edilmiyor. Çok fark edilmediği için de onu gevşetme ihtimaliniz var. Ben benimki öyle oldu. Ben onu kendim e, fark etmeden gevşetmişim. Dolayısıyla ben sırf o hata yüzünden üç tane akü değiştirdim. Ustalar da sağ olsunlar. Vizörün içine böcek girdi. Ustalar da sağ olsunlar, e, sorunu direkt akü değiştirmek, akü değiştirmeyle hallettiler. Yani insan bir yani insan bir değil mi bakar. Hepsi akü değiştirdi. Dolayısıyla böcek girdi ya. Vizöre böcek girdi. Dediğim gibi ustalar direkt akü değiştirdiği için o sorunu e, halledebilen olmadı. En son bir tane işte şeye gittim, elektrikçiye. Ona söyledim işte böyle böyle problem oluyor, yani akü yeni, ne yapacağız gibilerinden. O söyledi işte, e, baktı. Dedi bu kablo dedi gevşemiş. O halletti sorunu. Sağ olsun. Polis durdurur diye düşündüm ama durdurmadılar. O halletti sorunu, dedi ki bu şeye gevşemiş falan dedi işte. Ondan sonra, ondan sonra aküde de sıkıntı varmış. Bir sonraki taktığım aküde de problem oldu falan. Ya çok uğraştık ya. Bu akü işi de beni motordan iyice soğuttu. O akü işi de beni Küba'dan soğuttu. Bir de e, hızlı da bir motora ihtiyacım olduğu için e, mecburen değiştirdik motoru. Başka uzun yolla... Ha, kaza olmuş. Ay. İnşallah bir şey yoktur. Allah yardımcısı olsun ama ambulans da gelmiş. İnşallah bir şey yoktur ya.
Onun haricinde de uzun yola giderken abi alyan takımınızı kesinlikle alın. Çünkü o akünün olduğu yer, hava filtresinin olduğu yer alyanlarla açılıyor. Tornavida ile değil. Yine akü için tornavida alın. Yine motorun genel e, bir yerini açmanız gerekirse biliyorsunuz on üç on dört anahtar lazım size. Yani o alyan takımı ve anahtar takımını kesinlikle alın. Yine uzun yolda başınıza gelebilecek şey işte buji arızasıdır. Buji alın yanınıza. Buji de dursun. Yani onun haricinde de öyle ekstra almanız gereken falan bir şey yok. Ondan sonra uzun yola çıkın. Eşya olarak derseniz de yani neye ihtiyacınız olursa, eğer kamp atacaksanız işte ona göre eşya alacaksınız. Evinize mevinize gidiyorsanız ona göre alacaksınız kıyafet olarak. İşte ekstradan e, su alın.